İnsan ne içindir? İnsan ne içindir sorusunu her insan kendi kendine soruyor. O gündelik hayatının koşuşturmacası içerisinde bir anlık yabancılaşsa bile.
Hayatın keyifli yanlarını paylaşmak, e, hayatın e, kederli yanlarını paylaşmak belki.
Bir yere ulaşabilmek için e, devrilirsiniz arada. Yani yıkılabilir, tekrar kalkarsınız ki sanatta çok fazla karşılaştığımız bir şey bu.
İlk başladığımda bana şöyle öğretmişlerdi. Tiyatro sahnesi sanatın üretildiği yer bir mabettir.
Tiyatro her zaman her şeye değmiştir. Biz sahne üzerine çıktığımız zaman onun bir meslek olduğunu unuturuz.
Çünkü hakikaten bir yalanın içindeyiz. Yani seyirci de bunun farkında, biz de bunun farkındayız. Olmadığımız bir yerde olmadığımız kişiyiz.
Benim hayatta en mutlu olduğum, en rahat olduğum ve kendimi en doğru yerde hissettiğim yer burası.